Zoom programında fotoğrafımızın görünmesini istiyorsak öncelikle Gmail'imize giriş yaparak oraya kendi resmimizi ekleyebiliriz. Gmail'imize giriş yaptıktan sonra yukarıda bir ikon gözükecektir. Bu yuvarlak ikona bir kez tıkladığımda kendi adıma ait olan mail adresini göreceğim ve bu ikondaki fotoğraf işaretine bir kez tıklıyorum. Burada bilgisayarımdan bir fotoğraf seçmem için bir bölüm açılıyor. Buradaki butona tıklayarak bilgisayarımdan bir fotoğraf seçiyorum. Yükleme tamamlandıktan sonra gerekli ayarlamaları yapıyorum ve fotoğrafı profil fotoğrafı olarak yap butonuna tıklıyorum. Artık profilimin fotoğrafı hazır. Şimdi Zoom programına giriş yapayım. Burada Sign In kısmına bir kez tıklıyorum ve giriş yapmak için gerekli yönergeleri dolduracağım. İstersem burada mail adresimi eğer üye olduysam bu kısmı dolduruyorum. Eğer üye olmadan Google hesabıyla giriş yapmak istiyorsam buna tıklıyorum. Giriş yapıyorum. Burada doğum tarihimi girmem bekleniyor. Doğum tarihimi girdikten sonra artık hesabım oluşmuş durumda. Create Account tuşuna bastıktan sonra aç sekmesine basarak Zoom'a artık giriş yapabilirim. Giriş yaptığım zaman her yeni buluşmamda artık fotoğrafım da Zoom'da gözükmüş olacaktır.